Dostlarım selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bomba gibi bir güne ardınızı bırakmışsınızdır ya da bırakacaksınızdır. Ben bıraktım sayılır bir bu 100 soru, iki fen dersinden 100 soru hedefimden sadece bir tanesinden 25 soru eksik çözebildim. Artık daha fazlasını midem de beynim de kaldırmayacağı için soru görmek istemedim artık. O yüzden çözmemeyi tercih ettim. Biraz da arkadaşlar içinden gelmeli insanın, hani isteksiz çözüp böyle verim alamamaktansa bence çözmemek daha iyi. Ayrıca çok da soru değil, 25 soru çözmemiş oldum. O da benim için çok sorun değil açıkçası. Şimdi hemen size ne yaptım onu göstereceğim. Bu kimya özel kanalından şey yaptım. İşte 5 soruda 5 tekrar konsepti var arkadaşlar. İzlemediyseniz bence kesinlikle sınavdan önce izlemelisiniz. Yani tabii ki kimya seviyenize bağlı ama bence hoca güzel anlatıyor ve güzel yerlere değiniyor. Her neyse. Daha sonra TYT coğrafyadan, sosyalden konuya da soru, konu ya da MEB okuması yapacağım için ondan sonra ben video izlemeyi tercih ediyorum bu sıralar TYT coğrafyada. TYT coğrafyadan video izledim. Ardından da 3. AYT fen kısmından olan öncülüm için bu atom altı parçacıklardan video izledim. Hemen buraya geliyorum arkadaşlarım. Daha sonra bilgi sarmal TYT Türkçeden hemen böyle şey attım, deneme attım. Daha sonra bilgi sarmal TYT sosyal denemesi attım bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar ben AYT sayısal diyorum. Bu MEB denemelerinin hani bu 3 adım denemeleri miydi neydi? Ondan sonra burada ikinci deneme birinci adımı çözdüm. Ama daha sonra arkadaşlar daha fazla AYT denemesi <laughs> çözmek istediğim için şu kısımda da biraz da zor taraftan çözeyim diye hemen geldim. Burada da ikinci adım üçüncü denemeyi çözdüm. Ya ikisi de gayet güzeldi ama arkadaşlar bence matematik kısmı hiç uygun değil. Hadi fen yine biraz ama bence hiç matematik kısmı uygun değil. Hani geçen sene ben iyi ki seçerek çözmüşüm ama bu sene de çözmek istiyorum arkadaşlar. Geçen seneki sınav sisteminden sonra fikrim çok değişti çünkü. Daha sonra burada evet, paragraf çözdüm. 40'a tamamladım. 8'ler soru olduğu için her testte. Bu saatte konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. <laughs> Yani hani yapacak hiçbir şey de yok ona. Daha sonra biyotikten kaç soru çözdüm? 81 soru bu biyotikten çözdüm ama bu AYT fen kısmının içinde de olduğu için totalde 107'ye tamamlamış oldum. Yani birinci AYT fen kısmında 100 barajını buradan açmış oldum. Daha sonrasında hız ve renkten AYT kimyadan 5 kere 13'ten 65 soru çözmüş oldum. Yani 5 deneme çözdüm. Şu şekilde gösterebilirim. Daha sonra burada da şey vardı. Acil yayınlarından son birkaç testim kaldı arkadaşlar. Buradan da TYT matematik denemesi attım. Bu şekilde günlük hedefimi de tamamlamış oldum. Saat biraz geç oldu, o yüzden beynim akıyor. Ha, bu arada şurayı göstermeyi unuttum. Ben Barış'ın ilk 10 soru kalıbında olan kitabını almıştım. Arkadaşlar bayağı kaliteli bu arada. Yani tabii ki Barış kalitesini ben tartışmam yani. Ama zaten çok merak edip de almıştım. Buradan 7. ve 8. denemeyi çözmüş oldum. Gerçekten çok ufuk açıcı soruları var. Zaten de Barış hocamın kendisi çözüm yaptığı için normal konu ben soru çözümlerini de izliyordum. Bunu soru çözümünü yapması da çok çok büyük veli nimet yani benim için. Yani tabii ki diğer öğrenciler için de ama Barış Hoca'dan anlayan, verim alan öğrenciler için veli nimet tabii ki. Neyse, yine çok konuştum. Çok konuşmayayım. O zaman diyorum ki hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.